Evet, şimdi Osaka Kalesi'nin tepesindeyiz. Burası Osaka'nın manzarası. Şurası nehir. Kalenin etrafını sarıyor. Eskiden kaleye ulaşmamak için böyle nehir yapmışlar. Burası Osaka şehri. Balkon dört bir tarafı kaplıyor böyle. Burası kuzey.
No, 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 as in that's only option. You can take it. Not public, but no, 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 it's like you have to put yourself in a situation where you know you'll be able to.
Oh, I see. Oh, okay. Okay.
That is a fucking selfish.
I know, right? Well, it's just because um, it's already so high up on all the. Oh yeah, they're there. What's up, guys?
Hey, what's up?
Stop with the other stuff.
Hello.
Burası güney tarafı.
Hmm, şurası geldiğimiz yer. Giriş kapısı yani. Şu taraftan geldik. Şu taraftan şöyle geldik. Şurada durduk. Fotoğrafları falan çektik. Ön tarafı yani aslında burası. Burası da batı tarafı. Güzel bir Osaka manzarası var burada. Osaka tabii buranın üçüncü büyük şehri. Yani Japonya'nın üçüncü büyük şehri. O yüzden bayağı gelişmiş, büyük bir şehir.